Arkadaşlar merhaba, bugün e, bakın benim gem slotum bitti. Size bugün birkaç kodumuz daha var, onu göstereceğim. Birinci kodumuz Juk. Bu size on dört Robux verecek. İkinci kodumuz Air, yani bu oluyor. Üçüncü kodumuz Flev, bu. Ya da Flow, o da bilmiyorum. Flow, Flev fark etmez, büyük harflerle. Ee, on, dördüncü sanırım. Dördüncü şeyimiz ise X nine bu. Beşinci kodumuz Samet eight bu. Ya da küçük harflerle de yazabilirsiniz, fark etmez. Bakın ben yaptığım için bütün görevleri, yani ben bütün görevleri bitirdim. Bakın Game H D Free Cash nokta com olmuyor arkadaşlar bu. Çünkü bu üç şey de olmuyor. Sizi sürekli başka bir ankete yönlendiriyor. Bu yüzden yapmayın. Onu da söyleyeyim. Ee, daha kodumuz vardı ama ben e, unuttum sanırım. Ee, var mı? Heh, var. Taklaman. Ha, taklaman. Taklaman. Böyle bir kodumuz daha vardı. Ee, daha vardı sanırım ama hatırlamaya çalışıyorum. Hmm, Hyper Bulut var mıydı? Hyper Bulut vardır belki, bilmiyorum. Bakayım. Yok. Sanırım olmuyor. Yani bu kadar çok kodumuz var arkadaşlar. Ben bir sunucudan görmüştüm. Ve aynı zamanda şu Collect Robux'tan ee, bakın bir sürü giveaway yapıyorlar, yani size şey yapıyorlar. Büyük on bir Robux'luk şeyler yapıyor. Aynı zamanda oyun kodları e, ve Collect Robux kodları da veriyor. Collect Books sitesi dün çok güzel üç Robux'luk kod geldi ve bunun sayesinde ben bir toplam on dört Robux çektim. on dört. Koskoca on dört Robux arkadaşlar. Bakın. Yani gerçekten bakın yüz bir Robux'um var. Bakın. Bakın abi. Bakın bakın iki yüz altmış Robux. iki yüz altmış Robux gelecek. üç yüz altmış bir olacak. Tam burası bakın. Tam burası. Bakın üç yüz altmış bir Robux'ta neler alınabilir? Çok şey alınabilir. Bakın size bir video yayınladım şimdi. Bakın Bandicam'ı artık da fullleyemezsiniz. Yani ya başka bir şeyde deneyeceksiniz ya da Bandicam'i bırakacaksınız. Zaten olmuyor. Başka bir şeyde de denenmiyor. Başka yani video çekme şeylerinde yapacağız ya da böyle kalacağız. Bakın Bloxburg alabilirim ama Bloxburg bilmiyorum ben zaten oynamak. Bakın Tower Defense Simulator'a bir şeyler gelmiş. Evet. Ama artık ya herkes de şey trollcü çıkıyor. Ay ne kadar komik. Evet yani on dakikalık bir oyun videosu yani sizi yani on dakikada nasıl en iyi şekilde eğlendirebilirim? Bana birisi onu söyleyebilir mi? Yani zaten kalmış şurada yani yedi dakika, hatta altı dakikalık zamanımız. Çünkü <laughs> on dakika çekeceğim artık. Çünkü yani maalesef olmuyor. Yani Deniz de zaten arkadaşlar sekizinci sınıfta ara verecek. Ya da lisede filan ara verecek. Çünkü yani dersler de var, şeyler de var. Ama bırakmaya da bilir. Bırakmaz o zaten. Yani kaç yıllık kanal neden bıraksın değil mi? Arar en fazla, sonra bırakmaz. Devam eder. <laughs> Yani Collector, bir de dün size e, Rebix Earth'ı da göstermiştim. Ve bugün Collect Robux'u göstereceğim. Spice'yi bilmem kaç şey, bakın arkadaşlar. Burada reklamlar çıkıyor. Abi bunu tıklamayın. Bak yeni çıkmış bu da. Arkadaşlar yanlış mı? Kötü kötü. Bakın. Unlimited Robux falan diyor. Arkadaşlar burada kodlar diyor. Kodları Master Samet, Yusuf Roblox gibi kanallardan bulabilirsiniz. Evet. Buraya girdiğinizde kullanıcı adınızı yap yapıyorsunuz. Bakın sıfır puanı var. Burada bir sürü kodumuz var. Bakın. Bu dünkü kod. Bir sürü kod var. Yani buradan da e, Allah Allah, dün iki teklif yapmıştım. Sanırım unutmuşum. İki. Evet. E, burada quizler yapabilirsiniz. Böyle çeşit çeşit şeyler yapabilirsiniz. Ama Android'den çok güzel olur. Ve yani burada bunlar var. Open Smash Party.
Evet. Bakın zaten bir sürü şeyler de var burada. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.